Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben birazdan varis ameliyatına giriyorum. Size kısaca bir bu varis tedavi ve ameliyat hakkında, bu varis çorapları hakkında kısa bir geçmişimi anlatmak istiyorum. Varislerimin olduğunu biliyordum yıllardan beri çünkü hep şişiyorlardı zaten, acıyorlardı. Bacağımda varislerim çok. Ben özel bir hastaneye gittim bunun için. Dedim ki ben zaten evhamlı biriyim, panik atak hastasıyım, korkularım var, anksiyetim var. İşte gittim kendimi özel bir hastaneye gösterdim. Bunlar da sağ olsunlar öyle bir yazdılar, çizdiler ki ameliyatı çok büyük bir ameliyat olman gerekiyor. Ben tabii ki panik içerisinde ağladım, sızladım. Sonra zaten o hastane bana bir güven vermemişti. Bu arada dediler ki varis çorabı kullanman gerekiyor ömrüm boyunca. Dedim tamam. Bana varis çorapları verdiler. Şöyle göstereyim varis çoraplarını. Benim varislerim komple alt bacağımda ve üst bacağımda. Bana yarı çorap verdiler. Şöyle şu şekil. Bundan iki tane 45 euro, 46 euroya iki tane böyle özel makineye çıktım. Makineden lazerle ölçtüler, döndüm falan filan. Zaten bu videoları izleyen zaten bilirler. Ondan sonra bana da dendi ki hem teyzem dedi hem de internette Google'dan okudum. Varisleriniz komple tüm bacağınızdaysa ya yukarıya kadar, yani üst bacağın yukarısına kadar ya da komple çorap, yani kilotlu çorap şu bele kadar. Yok dediler, bunlar en iyisi, inanın bize. Dedim tamam verin. İki tanesini ben 46 euroya aldım. Eve geldim. Takmaya başladım. 3 hafta boyunca dizim nasıl sızlıyor, nasıl sızlıyor ve şişti. Sonra ben bir doktora daha görünmek istedim. Ondan sonra gittim. Dedi yok dedi, o kadar da şey değil yani. Yani anlattıkları kadar değil ve artı küçük bir ameliyat olacak ve bu çoraplar yanlış. Haydi o 46 euro benim bir içime battı. <laughs> Ondan sonra ben bir üzüldüm. Ondan sonra hastaneyi aradım. Dedim sizi şikayet edeceğim. Onları ben kafaya koydum, şikayet edeceğim. Çünkü bunlara hakkı yok. Neyse şimdi yeni çoraplarım geldi. Dün de Allah'tan doktor dedi ki ameliyata bu çorapları getirmen gerekiyor. Şöyle çok güzel bir minik bir paket içerisinde geldi. Şöyle kilotlu çorap. Yani bir kuruş da ödemedim. Zaten diyorum Allah Allah, Google'da yazıyor ki bunlar ücretsiz, her 6 aydan 6 aya bile yenileme şeyin var yani. Ondan sonra neyse şimdi işte uzun lafın kısası sizi ameliyata götüreceğim. İğrenç yerleri göstermeyeceğim, zaten çektirmezler. Çok korkuyorum.
Gerçekten bu ilk ameliyatım diyebilirim. Çok korkuyorum. Sonrası nasıl olacak bilmiyorum. Ameliyattan sonra bu çorabı giydireceklermiş bana. Yani şimdi daha iyiyim. Birazdan panik başlar zaten. Allah'ım beni korusun, ne diyeyim artık. Yani umarım iyi geçer her şey. O zaman sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ameliyatım olmadı. Çünkü çok korktum. Bu şekilde seni ameliyat edemeyiz dediler. Sabah uyandım, hazırlandım, duşumu aldım, namazımı kıldım. Bakalım bu sefer umuyorum ki başaracağım. Bu seferki zaten narkozlu. Arkadaşlar bunlar yanımda götüreceğim şeyler. Bir yastık, yorgan, kulaklıklarım. Bir tane sakinleştirici yazdılar. Bunu muhtemelen birazdan verirler bana. Emre'nin ben bunu yapabilirim. Az paniğim. Çok değilim daha. Ah! Yapacağım. Başaracağım. Sizlere de birazdan bunu göstereceğim. <laughs> Tuvalete gitti ya. Vallahi. Geç kaldım zaten. Çok korkuyorum. Bu sefer ağlamayacağım. Ameliyat olduktan sonra ağlamayı düşünüyorum. Korku çok.
Tamam.
Yavaş yavaş eve doğru gidelim.
Tamam. Burger King'e gidelim mi?
Kapat.
Burger King.
<laughs> Ya gözünü yeni açtın sen, nasıl bir hastasın, gidebiliriz.
Doktor dedi ne yemek istiyorsun dedim, Burger King.
O zaman biz gidiyoruz.
Hadi bay bay. Ya.
Hey.
Ay.
Özel şoförün emrinde.
Ay.
Geçmiş olsun.
Ich bin so stolz auf mich, ne?
Ich bin auch stolz auf dich, başardın. Tebrikler.
So, jetzt habe ich Burger King verdient.
Ameliyattan çıkıp da yani gözünü açıp da ilk Burger King canım çekiyor demen sence bir tesadüf mü?
Ama doktor dedi.
Ya bravo lan sen ya. Narkozdan ameliyattan kalkıyorsun. İlk düşündüğün, ilk istediğin şey Burger King olamaz yani ya. Ama bunu hak ettin. Şimdi sana çok güzel bir Burger King'den bir menü ısmarlıyorum.
Hak ettim. Yes. Ben başardım. Eve geldim.
Sen başardın.
Evet arkadaşlar. Varisle ilgili sorularınız varsa, ameliyat nasıl, varisin büyük küçüğü var. Onları size anlatabilirim. Ameliyat nasıl geçti, nasıl, ne yapıyorlar hepsini. Sorularınız varsa bana sorabilirsiniz.
Biz şimdi artık burgerimizi yiyelim.
Evet. Masayı yığdık hepsini.
O zaman.
O zaman arkadaşlar herkes bana bir geçmiş olsun yazsın. Çünkü hayatımın en büyük ameliyatıydı bu.
Aynen.
Yani çoğu, bazıları dalga geçiyor ama
Estağfurullah canım. Ne demek?
ilk ameliyatımda, o yüzden korkmam normal bence. Hadi sizleri öpüyorum.
Yani.
Bay bay.
Bay bay.